Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte EA FC 24'te yeni oyuncu kariyerimize başlıyoruz. Bildiğiniz üzere toplu kısmında bir tane anket başlatmıştım. Yeni kariyerimiz hangi pozisyonda olsun diye ve onun sonuçları şu anda çıktı, elimize ulaştı. Evet, sonuçları açıklıyorum. Kazanan kanat kariyeri oldu. O yüzden kanat kariyerimize şimdi bugün başlıyoruz. Evet, şu an İngiltere Ligi'nde Wolves takımındayız. Bak, sarı forma bize yakıştı. Karakterimiz de bu şekilde, şöyle bir dönsün bakalım. Oh mis. Şimdi bir takım arkadaşlarımızla bir tanışmamız gerekiyor. Bir selamun aleyküm diyelim hepsine.
Selamünaleyküm ağalar.
Herkese hazır olduğumu söyledim. Var ya, formayı ilk 11'e her şeyi alacağım hocam. Evet, şimdi kanat kariyerimizdeki ilk maçımızdan Manchester United karşısında çıkıyoruz. Dakika 56 ve oyuna giriyoruz. Bekleyin oğlum. Eceliniz geliyor. Evet, oyuna giriyoruz. Sol kolumuzda bir tane gül dövmesi var. Belalı bir tipiz. Bir tane pas tamamla diyor. Sen rahatta kal hocam. Evet, şimdi bizden bir tane atak geliyor. Ben şu an sağdayım. Oğlum neredeyim lan ben? Aha bak, geliyorum. Bak, ver pası babaya. Bak buradayım. Kaptırdı. Pas alan kim oğlum? Pas kim istiyor oğlum? Elleri kaldırın bakayım. Elleri göreyim, elleri. Attım içeriye doğru. Lan yanlışlıkla adama at.
Ersin Üskün.
Bak top bende. Hocam bir çekilin, çifte açayım derken pezevenk daha bir dur lan, bir gözümü açmadan ayağımdan aldı bak.
Hay anasını satayım ya.
1-0'da kaybettik. Evet, şimdi ikinci maçımız Brighton'a karşıymış. Oğlum bekleyin. Tekrar oyuna 58. dakikada Sivas. Giriyoruz oyuna. Evet, hoca bir şeyler dedi. Dedi ki oğlum bak gir golü at dedi. Tamam dedim. Koşuyorum şimdi. Bir tane asist yap diyor. Biz de ayağımıza top değmedi. Şimdi onlar bir ortaya açıyor. Onlardan başlıyor bakalım. 1-0 öndeymişiz. Top bizim sağdaki adamda. Ben hemen pas isteyeceğim. Bak şuraya atar mısın? Çok teşekkür ederim. Çekil. Oğlum kamera ne oluyor lan? Kamera deprem oluyor resmen. Çekil. Ulan. Ya hak bismillah. Allah kahretsin. Az daha bak gol oluyordu hocam. Neyse, bencil oynamayalım. Birazcık pas mas da bir asist masist de yapmaya çalışalım. Bak verdim sana. Oğlum kamera çok iyi. Ah be, o da atamadı. Penaltı geldi ve penaltıyı ben atıyorum. Sakin. Bak kaleci kariyerinde hep penaltı yiyordum. Şimdi atan ben oldum oğlum.
Genelde Neymar olurdu işte. Oralarda Neymar olurdu işte. Hayalini kurdu Mbappe. Yok.
Nereye vursam? Üstüne vurdum. Hop. Helal.
Wow. Demek çok çete arkanda.
Bak oğlum gol sopasını var ya, topu fırlattım taraftarlara. Ve maçı kazandık. 85. dakikada golümü attım hocam. Evet, şimdi kupa maçında dakika 56'da oyuna giriyoruz. Yine bir golümüzü atacağız inşallah. Bekleyin. Evet, tekrar oyuna giriyoruz. Bu üçüncü maçımız. Çok heyecanlıyız. Az önce bir gol atmıştık zaten. Şimdi adamlar orta açarken başladı. Biz neredeyiz lan? Oğlum ben yokum. Şimdi kontra atağa çıkıyormuşuz. Takımca koşuyoruz. Dakika 63. Bak sağdan yardırıyorum. Kim bunlar? Ramos. Oğlum Sergio Ramos'un bizde ne işi var? At lan önüme. Allah kahretsin, aldı ya. Bir de bu kamera nasıl olmalı? Siz de yorumlara yazmayı unutmayın. Ben biraz ayarladım ama tam olmadı gibi ya. Kamera bir acayip oldu. Lan çekilin lan. Çekilin lan. Çekilin lan. Oğlum gol attım lan.
Oradan oynuyor. Kalpten oynuyor.
Kameraya koş. Kamera nerede oğlum? Öbür tarafa döndür şunu. Kameraya selam yolluyorum. Anneme selam yolluyorum buradan. Anne! Bu kamera çok gerçekçiyim. Şu an kendimi futbolcu gibi hissettim. Bak uzaktan gömçüreceğim şimdi. Neyse gömçürmeyelim. Nereye attım lan ben?
Bak versene. Versene bana. Çekil lan. Allah kaleciyi var ya. Ahirete yolladım resmen. Bir şut çektim adam öldü. Nereye koşuyorum lan ben? Lan 1-1 olmuş. Ne oluyor lan hocam? Bak Real Madrid gibi toplantık ortada. Galiba penaltılara kaldık. Niye bu kadar uzun sürüyor lan? Dağılın hadi. Ben seçiyorum şimdi. Oğlum çekilin lan. İlk ben atacağım. İlk ben atacağım. Gerisi beni ilgilendirmiyor. Şimdi sola vurdum. Sola vurdum. Ha, yatırırım böyle. Ters köşe var ya, yatırırım oğlum seni. Helal lan bak. Kazandık. Helal lan. Bak sayemde kazandılar. Kimse beni tebrik etmiyor. Yazıklar olsun. Evet artık ilk 11'deki yerimizi aldık.
Lads, don't get up, mate.
Kim konuşuyor lan? Evet artık ilk 11'deki yerimizi aldık. Hoca az önceki maçtan sonra dedi ki Çağatay var sen adamsın dedi. Gel sen oyna. Gel sol kanata sen geç dedi. Ben de eyvallah hocam dedim. Şimdi maçımıza geçeceğiz. Oğlum kalede SA var lan. Aleykümselam. Hadi maçımıza geçelim. Bak içeriye orta kafa gol diyorum. Bu taktiği kimse bilmez. Tabii biz gücümüz zayıf olduğu için tam ortayı açamıyoruz. O yüzden fullledim. Vur lan kafayı. Senin kafanı.
Senin kafanı sikeyim.
Top nereye gitti lan? Aha bizde lan yine. Ver bak Totti. Totti bak sana verdim geri başkasına Neto. Ramos. Sergio Ramos. Tabii ki de bu Sergio Ramos değil ama ona isim benziyor. Attık golü. Şimdi bir tane daha serbest vuruş. Buradan kaleye vursam gol olur mu lan acaba?
Siktir lan.
Deneyeyim mi? Çekilin lan, bencillik yapacağım bir kere. Hop şöyle var ya. Allah bismillah. Adamın kellesinden vurduk.
Alın lan bunu.
Dur şimdi bir daha oynasana. Bak içeriye attım ortayı. Nereye gitti lan top? Ver buraya. Bak vuracağım aşağıya. Vurdum mu? Vuramadım. Bak ver buraya. Oyna dayıoğlu oyna. Çekil lan çekil. Oğlum kamera çok iyi. Neto. Neto var ya bize sövmediyse bir şey bilmiyorum. Vur lan. Vurdurmadılar bak. Dakikalar 60, 1-0 öndeyiz. Bak top bende, direkt önümdekini atacağım. Al lan. Offside olmasın. Lan dingil ne yapıyorsun? Bak %100 gollük pozisyon attım. Adam gitti diğerine pas verdi ya. 1-1 berabere kaldık bir de. Evet şimdiki maçımız Crystal Palace'a karşı, hala sol kanattayız. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet şimdi bizimkilerin vuruşuyla başlayacak. Bu formalar çok güzelmiş. Ben çok beğendim ha. Rengi de çok güzel. Solda top bana gelmiş. Bak şimdi şu adam var ya. Ronaldo gibi çalımlayacağım bak. Nerede lan? Hop. Hocam. Hocam bayılttı beni. Hocam.
Böyle mi sakat malak çapılak mı yamulak mı?
Bacağımı kırdı resmen ya. Ver lan bana. Hop. Bak yukarıdaki oynayana verdim. Neto. Kime verdi lan? Bellegarde. Kardeşim ben orada mıyım? Nereye pas atıyorsun? Oradan geçeli 5 saat oldu ya. Bir orta fırsat dedi. Fırsat bende hocam.
Bak şuraya verdim. Ver lan bana. Vur lan. Aferin sana. Ve maç bitti. Adam akıllı ayağımıza 2-3 tane top değdi hocam. Evet, şimdiki maçımız zorlu bir rakibe karşı, Liverpool'a karşı oynayacağız hocam. Bak ilk videodan bu kadar zorluk kabul edilemez. Ama olsun. Bekleyin, geliyoruz. Ve hemen golü yemişiz zaten. Şimdi top bana geliyor. Bak şimdi kim lan bu karşımdaki? Nereye attım lan? Görmüyorum ki nereye attım. Lan bölgeden çıktı dedi. Basketbol mu oynuyoruz lan? Orta sahadan çıkınca şey oluyor. Neyse. Bir daha geri pas yok. Sadece ileriye lan bu saatten sonra. Ulan bak gördüm ama al. Önümdeki adam ara pası atsaydım ona goldü. 2-0 olmuş. At lan ara pasını. At lan. Çekil lan. Çekil. Çekil. Vur lan. Allah belanı. Alisson'la var ya. Dudak dudağa geldik resmen. Adamlardan bir köşe vuruşu gelmiş. 3-0 oldu var ya. Bizi tokatladılar oğlum.
Biz keyif mi alıyoruz zannediyorsunuz?
Bak benim adam vurmasın kafayı. Oh tamam. Hocam belimin üstüne düştüm ama. Al lan onu. 3-0 kaybettik. Evet, şimdiki rakibimiz Luton Town isimli takım. Hemen şimdi maçımıza geçiyoruz. Bizimkilerin vuruşuyla başladı. Bu rakibi yenmemiz lazım. Az önceki mağlubiyetten sonra takım moraller bozuldu. Hoca bizi alabilir takımdan. Önümde bir tane adam bomboş duruyor lan. Al pası. Neto. Vur bakayım Neto. Aferin Neto. Bak. Ben o pası vermeseydim hocam o gol olur muydu hocam? Bunu bir sorgulamak lazım. Şimdi kontra atağa çıkıyoruz. Top kimde? Bu Emmoğlu'nda. O ara pasını atar, ben koşarım oradan. Bak ver pası. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Lan ver lan. Pas versene oğlum.
Pas versene oğlum.
Tamam şimdi bak sana verdim hadi. Sen çok el isteği yaptın. Gördüm seni. Bak oğlum nereye atıyorsun lan? Bak geriye dön. Geriye dön. Aferin. Hocam bak 2 lira ayağımdan alıyorlar. Şimdi ben kayamıyorum zaten.
No, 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 no.
Bak ben topu müdahale edene kadar adam alıyor topu ta götürüyor. Hadi bak. Ver lan ara pası ver. Aferin. Çekilin lan. Hocam bak yine bu adam aldı ya.
Senin ben.
Neyse bak ilk videonun günü olmaz bak. Hemen kötü laflar etmeyin.
Ya ben ne yaptım ya?
Hop şöyle bir döneyim. Bak şuraya pas verdim. Beller Garde. Vur. Ne biçim isim lan bu? O da vurdu kalecinin üstüne. Şimdi bak önüm bomboş. Dakika 66 ben buradan koşarım. Bak çekil lan önümden. Çekil lan. Çekil lan. Lan çık. Şöyle bir geriye çektim. Kim var içeride? Verdim Emmoğlu'na. Beller Garde. Vur lan hadi. Bak buradayım. Vur lan. Allah kahretsin. Kalenin dibine girdi bir de vuramadı ya. 1-0 kazandık Allah'tan. O Neto'ya ben pas vermiştim ha bak unutmayın bunu. Evet şimdiki rakibimiz Brighton. Yine onlarla oynamıştık zaten. Bu da kupa maçı. Tekrardan hemen maçımıza geçiyoruz. Evet bu seri hakkındaki yorumlarınızı da aşağıda belirtmeyi unutmayın. Hepinizin yorumlarını bekliyorum. Şimdi bak atağa çıkıyoruz. Solda beni 2 kişi tutuyor hocam. Yok hatta ilk 11 tutsun beni bak. Adamın önü bomboş. Hala gelmişler beni tutuyorlar. Ver bakayım Ramos. Şimdi bak sen gel bakayım. Hop hop. Onun avradını. Lan top taca gitti. Verdim pası. <laughs> O adam pas verdi. Vaa ne oluyor lan?
Wow.
Bak ver pası. Ver babaya bak. Ver buradan. Ağzını kırayım. Adamın önüne attın. Mart aldı bak. Marş Mart ya hani. Bak buradan çekil lan. Allah kahretsin.
Az daha kaleye gidiyordu gibi hissettim. Şimdi top benim önüme düşüyor. Ben şu ilerideki adamın önüne doğru gömçüreceğim şimdi bak topu. Al lan. Nereye attım lan ben? <laughs>
Abi çok büyük bir hata yaptım.
Allah alıyordu az daha. Güzel düşündüm. Uygulayamadım. Şimdi top yine benim önüme geliyor. Sakin. Ulan ananı avradını, top ayağımdan çok açıldı.
What's going on, man?
Bütün gelen pozisyonları çatır çatır yiyorum ha. Ben biraz takım bekleyeyim, şöyle bir gelsinler. Gelmesinler. Hatta koş lan direkt, ben vuracağım kaleye. Çekilin lan. Allah belanı, aşırtma yaptım yanlışlıkla.
Dünyanın derdi çok.
Şimdi karşımda bir tane adam var. Adam mı bilemem onu. Verdim. Ramos. Koş bakayım. Aldım o topu. Alamadım ya. Maç bitti. Bir daha mı penaltılar? Evet, yine ilk ben vuruyorum. Şimdi takımın kaderi bana bağlı resmen. Öyle büyük hissediyorum şimdi. Yine sola vuracağım. Yat lan aşağı. Kurtardı. Ulan rakip kurtardı. Bu kurtaramayacak kesin. Bakayım. Kurtaramazsa yeniliyoruz. Allah kahretsin. Evet, videomuz sonuna gelmiş bulunmaktayız. Video beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Seri hakkındaki görüşlerinizi ve yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Lütfen yorum atmayı unutmayın. Ve kaleci kariyerimizi izlemeyi unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve bay bay.